E, çocukluğum burada geçti. E, tarlalarda büyüdüm. Ailemle beraber çalıştım. Okula giderken anneme babama yardımcı oldum boş zamanlarımda. E, onun haricinde işte traktör, kamyon falan kullandım. Kepçe kullandım. Motosiklet kullanabiliyorum. Sonrasında e, on sekiz yaşıma geldiğimde ehliyetlerimi aldım. E, hepsini tek seferde aldım. E, uluslararası S R C aldım. Yurt içi e, S R C'lerim var. Hedeflerim büyük. E, şu an dolmuşla başladım. E, ilerleyen zamanlarda şehirler arası otobüs şoförü olmayı düşünüyorum. Onun haricinde uluslararası tır şoförlüğü de yapmak istiyorum. E, ben çok olumlu tepkiler aldım. Çok güzel tepkiler aldım. İşte aracının camını açıp helal sana be diyenler oldu. İşte seninle gurur duyuyoruz diyenler oldu. İşte Allah sayınızı arttırsın diyenler oldu. İşte sen bizim gururumuzsun diyenler oldu. Genelde erkeklerden çok olumlu tepki aldım ben. Hani bayanlar da şey yaptı ama genelde böyle erkekler hayranlıkla bakıyor yani. Ya örnek olmak güzel bir şey aslında. Kendimle gurur duyuyorum.
Ben istediğim mesleği yapacağım dedi. Ve tamam dedik, e, arkasında durmadık, yanında durduk kızımın. İstediği mesleği sonra traktörlere çıktı, hayvan sevgisi geldi, hayvanlarla ilgilenmeyi çok sevdi. Sonra dedi e, ben e, dolmuşçuluk yapacağım dedi. E, e, şehirler arası otobüsçülük yapacağım dedi. Ehliyet alacağım, bana destek olur musunuz? Evet dedik, destek oluruz sana. Sonra dedik sana bir dolmuş alalım. İlk baştan bir dolmuşlu da e, e, bir yoğrul. Sonra dedik e, otobüse çıkarsın şehirler arası. Daha sonra da e, tır ehliyeti aldı. Uluslararası tır şoförlüğü yapmak, e, hedeflerini yüksek tutmak istiyor.